Eminönü'nde bu soğuk günde sevgili Gila Benmayor ile birlikteyiz. Kültürel mirasımıza özellikle çok ilgi gösteren deneyimli bir gazeteci Gila Benmayor. Bu soğuk günde zaman ayırdığı için çok teşekkür ediyoruz. Sevgili Gila, neden Eminönü Sirkeci, neden biz bugün buraya geldik?
Neden? Ben istedim gelmeyi buraya.
<laughs> Evet, evet.
Çünkü Eminönü Sirkeci benim çok gönlümde özel bir yeri var buranın. Dediğim gibi çok uzun yıllar adalarda yaşadım. Adalarda yaşayınca vapur buradan kalkıyordu. Doğal olarak benim alışveriş mekanım burasıydı.
Burası. Aha.
Ayrıca üniversitedeyken de Doğu Bank'ta çalıştım. Burayı biraz iyi biliyorum. Bu yeni cami benim için çok özel. Çünkü kadın hakları <laughs> savunucusu olarak burayı iki kadın yaptı.
Bravo.
Bu çok önemli benim için.
Bravo.
Mısır Çarşısı çok özel. İçinde çok güzel dükkanlar vardı eskiden.
Var.
Şimdi artık pek yok. Hasır, özellikle hasır alınırdı.
Hı hı.
Biraz ileride
Mısır Çarşısı'ndaki restorana ne diyorsun?
Pandeli tabii.
<laughs>
Onun da ayrı bir hikayesi var.
El değiştirdi biliyorsun şimdi.
Evet, el değiştirdi.
Eski sahipleri, eski işletmecileri değil artık.
Evet, evet. Yok.
Aha.
Aynen. İyi bir işletmeci aldı, onu biliyorum ve eskisi gibi eski baş artısı duruyor yanılmıyorsam.
Hı hı. Tamam, tamam.
Burada İş Bankası Müzesi var.
Var.
Müthiş bir yer.
Evet.
İstanbul Ticaret Borsası'nın yeri de çok güzel. Hacı Muhittin'in şeyi.
Burada hala, evet.
Yani burası adım başı tarih. Onun için ben çok seviyorum.
Evet. Ben de bu kadar şeyin arasında acaba Gila'nın bilmediği bir yer var mı? Ben onu oraya götürebilir miyim diye düşündüm. Şimdi seni izninle arka sokağa götüreceğim.
Ve buldum. Tamam.
Bir hana götüreceğim.
Gidelim. Merakla bekliyorum.
Hadi gidelim. Şimdi Gilacığım,
Evet, seni dinliyorum.
bu Mısır Çarşısı Yeni Cami Külliyesi'nin vakfiyesine gelir getirsin diye yapılmış bir arasta aslında.
Hı. Bir bakayım şöyle. Tamam.
Arasta demek sıra dükkanlar demek.
Evet.
Burada karşılıklı sıra dükkanlar var ve burası bir L şeklinde.
Evet.
Bir bacak buraya gidiyor, bir bacak buraya geliyor. Bu köşede de bir dua köşesi var. Her sabah esnaf işe başlamadan önce burada toplanıyor ve bir bereket duası yapılıyor.
Ay ne güzel.
Eller açılıyor ve dualar yapıldıktan sonra herkes etmiyor.
Çok güzel. Devam ediyor mu bu?
Ama bu dua kısmı son zamanlarda yapılan güzel restorasyonla yeniden ayağa kaldırıldı. Gayet de güzel bir iş çıktı burada.
Çok güzel.
Gilacığım, burası Balkapanı Han.
Tamam.
Ta Bizans döneminden beri burada daha çok Venedikli tüccarlar bu bölgede yaşamış.
Hmm.
Balkapanı Han'ın tarihi Bizans dönemine gidiyor. Osmanlı döneminde biraz böyle şey görmüş, işlem görmüş. Bazı kaynaklar Balkapanı Han'ın burada bal ticareti yapıldığı için bu şekilde adlandırıldığını söylüyor. Bazı kaynaklar var ki İtalyanca sözcük balyos'tan geldiğini söylüyorlar. Yani bu İtalyanların resmi temsilcilerine balyos deniyor ve onların yaşadığı alan, hatta saraylarının olduğu bölge iddia ediliyor.
Hmm.
Balyos, yani bal kapanı oradan geliyor deniyor.
Hmm.
Burası normalde bir Osmanlı ticaret hanı gibi görünse de belli ki Bizans dönemine, Venedik dönemine kadar gidiyor.
İlginç.
Ortada bir avlu. Şu avlunun ortasında aşağıda bir depo var. O depo böyle tonozlu yapılar var.
Tamam.
Uçsuz bucaksız bir depo orası. Ve yani oradaki tuğla tekniklerine bakıldığında Osmanlı öncesi döneme işaret ediyor. Hanın durumu maalesef hiç iyi değil. Yani en güzel, en özgün hanlardan biri olmasına rağmen çok çok kötü durumda. Bakıma ihtiyacı var. Buradaki kubbeler düşmüş, kemerler gitmiş. Yani dört tarafın, tabii dört tarafın aynı olması gerekiyor.
Aynısı mıymış hep böyle? Hmm.
Yani gene Osmanlı kayıtlarında buradan yani işte yiyeceklerin gemilerle buraya getirildiği, özellikle balın buraya getirildiği, önce sarayın ihtiyacını karşılayacak miktarda ürünlerin saraya alındığı, gerisinin de buradan toptan ticaretinin yapıldığını gösteren kayıtlar var. İşte Evliya Çelebi de burada gördüğü çok büyük handan söz ediyor. Yani tam olarak ne zaman yapıldığı bilinmemekle birlikte tarihi Bizans'a giden ama Osmanlı döneminde bir tipik Osmanlı hanına dönüştürülmüş olan bir han burası.
Bir şey soracağım. Bu taşlar alınsa, DNA'sına bakılsa, tarihi,
Bence DNA'sına bakılmasına gerek yok. Hani karbon ölçüm, yani buna gerek yok.
karbon ölçümü işte neyse.
Zaten tuğla tekniğinden ve harcından bunun hangi dönem olduğunu söyleyebiliyor uzmanlar yani.
Evet, evet. Söylüyorlar.
Zaten kemerler sivri yok.
Bizans mı peki?
Kemer sivri kemer Osmanlı.
Osmanlı. Ha, tamam.
Bizans'ta veya Roma'da tam yarım daire şeklinde oluyor kemerler.
Tamam. Bu kubbeler de tipik, değil mi?
Kubbeler de tipik Osmanlı tabii.
Tipik Osmanlı.
Yani bunun üst yapısının Bizans olması mümkün değil. Altta kalan kısmının Bizans olması muhtemel.
Yapısı. Anladım. Anladım. Çok güzel.
Gel burada bir kahve içelim.
Hadi içelim.
Şimdi Gilacığım, Yeni Cami'nin külliyesinin bir parçası olan Hünkar Kasrı'ndayız.
Evet.
Caminin hemen bitişiğinde padişahların cuma namazlarını kılmak üzere yola çıktıklarında namazdan önce dinlendikleri bölüm burası. Bu hünkâr kasırları caminin bitişiğinde oluyor. Bir ara geçişle içerideki hünkâr mahfiline geçiliyor.
Evet. Hmm.
Padişahlar da namazlarını orada kılıyorlar.
Hmm.
Burası 10 yıllardan beri kapalıydı. Çünkü restorasyonu sürüyor idi.
Tamam.
İstanbul Ticaret Odası burada çok güzel restorasyonlar gerçekleştirdi. Epey bir zamandır ziyarete açık ve artık burada sergiler de yapılıyor. Gerçekten her tarafı böyle boş yer bırakmamacasına İznik çinileri, kündekari ahşap döşeme tekniği, ne bileyim kalem işleriyle harika bir yer burası.
Kalem. Evet.
Mutlaka her İstanbullu'nun görmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Ben de ilk defa geliyorum. Duyuyordum restorasyonda olduğunu ama müthiş bir şeyle karşılaştım. Gerçekten çok güzel.
Bu güzel bir fırsat oldu.
Burası İstanbul Ticaret Borsası'nın binası. Gördüğünüz gibi çok eski bir bina. Hamidiye Medresesi'ymiş. İstanbul Ticaret Borsası'na verilmiş. Zaten bu sokağın adı da Zahire Borsası. Burada Zahire'nin alışverişi yapılıyormuş. Gördüğünüz gibi binanın altında da 1777'den beri Ali Muhittin Hacı Bekir'in yeri var.
Gila, ben acıktım. Ne yiyeceğiz?
Ben de çok acıktım. Aklımda şurası var. Filibeli köftecisi. Çok nostaljik. Eskiden babamla giderdik. Müthiştir. Oraya gidelim.
Süper. Ben de epeydir yememiştim. Hadi gidelim.
İşte geldik meşhur Filibe köftecisi. Kuruluşu 1893. Eskiden şu köşedeydi, şimdi burada.
Efendim, sevgili Gila'nın tavsiyesi üzerine bugün Filibeli köftecisine geldik. Hocapaşa Çarşısı'ndayız. Burası İstanbul'un en güzel köfte mekanlarından bir tanesi. Heyecan dorukta.
Gerçekten öyle.
Piyazlar geldi. Biraz sonra köfteler de gelecek. Onları afiyetle yiyeceğiz. Sevgili Gila, bugün bana zaman ayırdın. Çok çok teşekkür ediyorum. Benim de sana ufak bir armağanım var.
Sağ ol.
Böyle kilimden yapılmış bir çanta içinde.
Benim filmlerim, kitaplarım, illüstrasyonlu İstanbul ve Türkiye haritalarım, kültüre çok meraklı biri olarak belki arada bakarsın diye düşünüyorum.
Belki olur mu, elimden düşürmeyeceğim.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek üzere.
Çok keyifliydi.
Sağ ol.
Sağ ol.
Teşekkürler.